Migros'tan yepyeni bir fırsat daha. Aldım bitti. 2 haftada bir yenilenen stokları sınırlı ürünler sizleri bekliyor.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz millet? Migros TV'ye konuk geldim. Şimdi size aldım bitti ürünlerini anlatacağım. Çok eğlenceli ürünler bunlar. 2 haftada bir geliyorlar ve 2 haftalık süreçte sadece Migros'larda bulabiliyorsunuz. Migros konseptinin biraz dışında da olabiliyor bu ürünlerin şekli şemali. Şimdi göstereceğim size 5, 6 hatta 7 tane ürün. Şaşıracaksınız. Hem de ucuz oluyor. Stokları da az oluyor. O yüzden 2 haftada bir kontrol edin. Çok ilginç şeylerle karşılaşabilirsiniz. Mesela bu mini bateri gibi. Bu da bir aldım bitti ürünü. Şu var ya, buna bayıldım. Telefon fanı. Daha doğrusu vantilatörü. Oo, vallahi serinletti. Güzelmiş bu. Aa, şu çok güzel. Böyle siz bunu böyle bakıyorsunuz. Normal makas gibi görüyorsunuz. Bir de böyle bakın. Kaç tane? 3 tane makas var gözümün önünde. Neden 3 tane makas var? Dereotuyla anlatayım. Hop, paramparça ediyor. Çok daha kolay bir şekilde doğrayabiliyorsunuz. Anam, her taraf dereotu oldu ya. Neyse. İşte sonra at yemeğe. Ben mesela somon fümeli makarna çok severim. Üzerine biraz dereotu attık mıydı? Bu da çok güzel. Patatesi soydum. Böyle yapıyoruz. Önce böyle takıyoruz. Sonra yukarıdan bastırıyoruz. Ana! Vallahi oldu ha. Çok güzel oldu. Ve alın size dilim dilim patates. Bir de ucuz bunlar. Ortalığı yine batırdım ya. Sanki kendi kanalım, misafir değilmişim gibi. Şu var, bu harika. Fıs fıs. Ama limona takıyorsunuz bunu. Anam. Oo, harika olacak ya. Salataya, malataya, boynumuza, boynumuza vidalı bir de. Çok güzelmiş bu ya. Harbiden güzelmiş ha. Bunu daha değişik bir şeyde deneyeceğim. Bakalım limona yaptığını domatese de yapacak mı? Ha. Vallahi. Aa, ters tutmuşum. Domates de pek işe yaramıyor. Limonda, mandalinada falan deneyin. Ama bir de bu var ya, buna bayılmıştım. Bu uzayan, daha doğrusu gözüktüğünden daha uzun bir bahçe hortumu. Buradan açılıyor, kapanıyor. Bahçeyi suluyorsunuz. Şimdi bunu göstereceğim. Geriye doğru gidiyorum. Normalde bu kadar. Siz zannediyorsunuz ki bu bu kadar kalıyor. Bakın şimdi. Uzatıyorum. Arkada tabağa çanağa dikkat. Bu kadar uzuyor. Neyse, zaten konu da çok uzadı. Umarım aldım bitti ürünlerini kaçırmazsınız. Hoşçakalın.
Migros'tan yepyeni bir fırsat daha. Aldım bitti. 2 haftada bir yenilenen stokları sınırlı ürünler sizleri bekliyor.